İki denklemin çözüm kümesi 2 ve 3'müş. Yani x 2 iken y 3'müş. Y 3'müş. Şimdi bu birinci denklemde yerine yazalım. Y neydi? 3'tü. 3. X 2 idi. X 2 idi. 2 kere 2 4. Eksi 4 eşittir A. A buradan eksi 1 çıkar. Bizden B'yi istiyor. Bu denklemde de aynı zamanda X ve Y 2 ve 3 çözüm kümesidir. Yerine yazalım. Y 3'tü. Eşittir. A'yı bulduk. A eksi 1. B'yi zaten arıyoruz. Çarpı X. X neydi? 2 idi. Artı B. B neydi? B de zaten aradığımız B. 3. Bu 2'yi dağıtalım içeri. Eksi 2 artı 2B artı B. Burayı toplayalım. 3B A eksi 2 eşittir 3. Şu 2 bu tarafa gelir. 3B eşittir 5. B eşittir 5 bölü 3 çıkar.